Baban gene seni susturmayı başarmış belli ki. Hemen davandan vazgeçtin. Şimdi oturup babanın ne yapacağını bekleyeceksin kuzu kuzu, değil mi?
Nereden çıkardın davamdan vazgeçtiğimi? Gayrı kendimi Kuvel seferine adadım. Hele sefer vakti bir gelsin. Turanşah'ı da indireceğiz. Şelemzar'ı da alacağız. Uzatmayasın fazla.
İmdi uzatan mı oldum Tapar? Zaten senin esip gürlemelerin hep banadır. Sadece bana. Zübeyde Hatun'a diş gösterip anamla babamı getirtemedin. Sencer senden daha itibarlı oldu. Turna daha dün bey hatunuyken bir günde benim eşitim sayıldı. Biz de elimiz bomboş kaldık. Bana çıkardığın kadar etrafındakilere ses çıkarsaydın böyle olmazdı.
Yeter. Lokmayı zehir etme bana.
Sayende sarayda aldığımız nefes bile zehir oldu. Doğacak evladımız dahi senin bu baş eğmelerin yüzünden kıymetsiz sayılacak. Nereye?
Senden uzak neresi varsa. Yoksa elimden bir kaza çıkacak.
Gördün mü Cihangir? İkimiz de babalarımıza kavuştuk. Gayrı yüreğimiz üşümeyecek.
Bugün öfkem gözümü kör etti. Senin de canını yaktım. Lakin beni durdurarak iyi ettin. Büyük bir hatadan döndüm sayende. Sağ olasın.
Biz kardeşiz. Doğru yolda yan yana ilerleyip yanlış yolda birbirimizin karşısında duracağız. Ama hep birbirimizin elinden tutacağız.
Gayrı bu gece ben de seninle obaya geleceğim. Sabah vakitlice çıkar, babama katılırız.
Hayrola, bir sıkıntım vardır.
Gayrı Şelemzar meselesi. Bu mesele başımda ne tuz bıraktı ne de yuvamda huzur.
Tasa etmeyesin. Vakti geldiğinde hem hak ettiğin emirliğe kavuşacaksın, hem de yuvanda dirlik olacak. Hele babamın Turanşah'ı bertaraf edecek hamlesini bekleyelim. Ali! Nereye gidersin?
Saray mutfağından biraz yiyecek verdiler. Evime gidip karnımı doyuracağım Melik Hazretleri.
Senin gibi de verilecek aş mıdır o? Sana oba sofrası yaraşır. Sen de bizimle gelesin. Aynı sofradan aş yiyelim ki kılıç kardeşliğimiz pekişsin. Yarın sultanımızın emriyle kuvve seferine çıkacağız. İstedim ki seferden evvel melikliğimiz şerefine ailemi otağımda toplayayım. Sevincimi paylaşayım. Bu zor günlerde bir nebze de olsa gönlümüz ferahlık bulsun. Ali kardeşimiz bize yolda yoldaş, cenkte kardeş olmuştur. Gayrı o da bizim ailemizin bir parçasıdır.
Sultan Melikşah'ın pençesi Ali.
Ailenin parçaları tam oldu mu? İnsana bundan büyük saadet yoktur. Ama o parçalardan biri incitti mi, insana en büyük acı veren de odur.
Aile dediğin bir ağaç gibidir ağabey. Kış vurup yapraklarını dökse de bahar gelince yine çiçek açar. Biz yıllarca babamdan ayrıydık. Ama şimdi oğlu olduğumuz cümle cihana malum oldu. Seninle daha bu sabah kavgalıydık. Ama şimdi aynı sofradayız. Turna Hatun'la çıktığımız yolda nice imtihanlar atlattık. Bir otağın altında eş olduk.
Doğru dersiniz Melik Hazretleri. Tohumun suyunu sevgiden alanlar, nice kışlar da vursa, önüne taşlar da çıksa, baharda çiçeklenir.
Sizler aranızda makamlarınıza, konumlarınıza saygınızı hiç kaybetmiyorsunuz. Ama savaş olunca, acınız olunca ya da bir sofrada oturunca hemen aile sıcaklığını buluyorsunuz. Nedir sizdeki aile olmanın sırrı?
Şu ateş dolu ocakta ailenin manasına dair nice sırlar, nice hikmetler vardır Ali. Ocak demek aile demektir. Muhabbet demektir. Soy demektir. Ocak aileyi bir araya getirir. Etrafında toplar, ısıtır. Aşı pişirir, doyurur. Şifa verir. Ocağın içindeki ateşle yaralar dağlanır, canlar derman bulur. Bir yuvada ocak tütmekteyse orada huzur vardır. Bereket vardır. Birlik vardır. Rahmet vardır. Aile vardır. Aile için mühim olan fırtınalara, boranlara karşı ocağın içindeki ateş korları gibi dipdiri kalabilmektir. Gün olur, aileyi ısıtırsın. Gün olur, aileyi doyurursun. Gün olur, şifa verirsin. Gün olur, dertlere derman olursun. Bunları yapabilen insanın ocağı hiç küllenmez. Her daim tüter. Ailelerin en salih numunesi Peygamber Efendimizin ailesidir. Yani ehli beytidir. La feta illa Ali, la seyfe illa Zülfikar. Hazreti Ali gibi bir yiğit, Zülfikar gibi bir kılıç bulunmaz. Adını Peygamber Efendimizin damadı Hazreti Ali'nin yiğitliğine nazaran almışsın. Bilesin ki erlerin en yiğidi ailesine en iyi babalık edendir. Allah herkese Hazreti Ali Efendimiz gibi iyi bir aile babası olmayı, onun eşi Fatıma annemiz gibi saliha eşlerle evlenmeyi, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin gibi hayırlı evlatlara sahip olmayı nasip eyleye.
Amin.
Amin.
Buyurasınız.
Bismillahirrahmanirrahim.